Zeki biri olup savunacağım. Evet. Zeki bir oyuncu olup savunmaya yatacağım. Şöyle bir çarpalım. Aynen öyle. Cadı son saniye iskeletler spamlayacak ve kulemi alacak. Hadi bir şey yapın abi. Hadi. Tamam. Okey. Mini Pekka. Okey tamam güzel. Bu maçı da kaybetsem harbiden beni buradan sonra... Oh! Aa! Oğlum ne alaka lan? Şaka gibi, yemin ederim şaka gibi ya. Bugün bana karşı bir mental şey var. Harbiden zorbalanıyorum şu an. Supercell tarafından zorbalanıyorum. Bir dakika, çok güzel bir elektro ruh geldi. Çok iyi elektro ruh. Okey, okey, okey. Hiç sorun değil abi. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Yarasalar. Şöyle bir cadıyı çarpacağım. İskeletlere dön. İskeletlere dön. Gerizekalı cadı. İskeletlere. Ölmüyorsun bir de. Var ya, bugün harbiden dünyanın böyle en sinirlendiğim video olabilir. Ve ekrandan mega şövalyeyi alıp kafasını kırmak istiyorum ya direkt. Şöyle yapacağım. Cadıya vur mini Pekka. Cadıya, cadıya. Hay gerizekalım benim. Tamam, şöyle yapalım. Adamdan top atacağını düşünerekten böyle bir şey yaptım. Sonra orayı çarpalım. Okey. O kuleye vurur. Mini Pekka. İskeletler attı. Tamam. Elektroru. Sakiniz. Adamdan Mega Şövalye gelecek. Tamam. Şöyle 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 savunabilirim Mega Şövalye'yi. Okey. Mega Şövalye'yi yukarı çekelim. Tamam tamam tamam. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. İkinciyi vurmasını. Bu oyundan nefret ediyorum.